on altı Mayıs iki bin yirmi iki gazlı fren on altı ve gazlı fren on yedi. Bu iki teknik esasen eski iki tekniğin bir eklemesiyle ortaya çıktı denebilir. Gazlı fren on altı evvelden gazdan önce sistemi vardı. Ona bir silkeleme sistemi. Silmakla kapatırken ani bir e, gazı tekrar açma ve tekrar kapatma olayı. Buna silkeleme diyorum ben. E, gazlı fren e, on altı eski sistem olan gazdan önceye bir e, silkeleme eklenecek. Gaz kapatma, gaz açma kapatma meselesi. E, gazlı fren on yedide eskiden çok kullanmış olduğum arka limon tekniği vardı. Ona bu e, gaz kapatırken silkeleme tekniği eklenmesiyle e, ortaya çıktı. Şimdi şöyle, gazlı fren e, on altı. Gazdan önce sistemi neydi eskiden kullanmış olduğum sistem? Gazdan önce sistemi. E, gaz henüz açıkken, gazdan önce sistemin eski hali, gaz henüz açıkken e, arka frene e, hızlı bir şekilde e, kitlemeye yakın kitlemeyecek şekilde basılıyor ve ayak çekilmeyecek. Arka frenin peşine gaz komple e, kapatılıyordu. Sertçe komple sonuna kadar kapatılıyordu ve ön fren sonuna kadar sıkılıyordu. İster yumuşak ister sert. E, bu üçü tık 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 peşi peşine tık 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 bir, bir buçuk saniye tık tık tık. Arka fren gazı kapat, ön fren. Yani gazı kapatmayı ikinci sıraya koyuyordum. E, bu gazdan önce sistemiydi. Arka fren kitlemeye yakın kitlenmesin. Peşine gaz komple kapatılıyor ve ön fren. Tık tık tık. Tık tık tık. Sıralama bu şekildeydi. Ayak çekilmiyor arka frenden. Şimdi bu gazlı fren on altıda e, ne yap? Ne oluyor? E, aynı sistem, tek fark, tek fark yine gaz komple kapatılsın. Tek fark, gazı kapatırken gazı baş parmakla kapatıyoruz. Şimdi eski gaz, gazdan önce sisteminde ve eski arka limon sistemlerinde gazı e, nasıl kapatıyordum ben? Yarım santim elimi kaldırıp komple el avucuyla gaz kolunu iterek komple kapatıyordum. Baş parmakla kapatma olayı o sistemleri kullandığım dönemlerde kullanmamıştım. El avucunu kaldırıp itmek suretiyle gazı kapatıyordum. Ee, fakat bu şimdi gazlı fren on altıda e, nasıl? Mesela gazlı fren on altıda gazdan önce sistemine e, silkeleme olayını nasıl ekliyorum? Şimdi e, bu gazlı fren on altıda baş parmakla gaz kapatılacak. on yedide de aynı şekilde baş parmakla gaz kapatılsın. on altıda şu parmaklar manetin üzerinde dedim. E, bu e, gaz kolu baş parmak aşağıda, gaz bu şekilde veriliyor. E, gaz henüz açıkken gazlı fren on altıdan bahsediyorum. Eski e, gazdan önce sistemine bir değiştirilmiş sistemi bu. E, Gaz, gazlı fren on altıda gaz henüz açıkken önce dediğim gibi arka fren hızlı bir şekilde kitlemeye yakın kilitlenmesin ve ayak çekilmesin. Hataen arka fren kilitlenirse hemen ayak çekilip tekrar kilitlenmeyecek şekilde basılması gerekmekte. Ee, gaz henüz açıkken arka frene basılıyor. Hızlı bir şekilde kilitlemeye yakın kilitlenmesin, ayak çekilmesin. Peşine gaz kapatılacak baş parmakla ama gaz kapatılırken işte artık yüzde otuzlarda, yüzde kırklarda gaz kapatılırken bir noktada bir noktada kapatılma nokta, yani önce bir kapatılıyor, yüzde otuzlara işte yüzde kırklara falan diyelim gelince gaz kolu e, hafif bir açılıyor artık yüzde dediğim gibi değişebilen bir oran, yüzde belki bir, belki yüzde üç, belki yüzde on. E, hafif bir açılıp tekrar komple kapanacak. Burada yüzde on açıklık olayı yok. Bu sistemde yüzde on açıklık bırakma yok. E, arka frenin peşine gazı kapatırken bir noktada gazı hafif açıp tekrar komple kapatılacak ve e, ön fren sonuna kadar sıkılacak. Bu üçü yine tık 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 peşi peşine. Arka fren gazı kapat, ön fren. Ama gazı kapatırken bir noktada hafif gaz açılıp çok az peşine komple kapatılmak ve peşine ön fren sonuna kadar sıkılmak olayı. Tık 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 e, gazlı fren on altı diyorum buna. Yani eski gazdan önce sisteminin bir değiştirilmiş e, versiyonu. Yani silkeleme demiş olduğum sistemi ekledim. Silkeleme neydi? E, baş parmakla gaz kapatılırken çok hafif bir açma ve tekrar kapatma olayına silkeleme diyorum. Demek ki gazlı fren on altı gazdan önce sistemine bir ekleme, silkeleme dediğim eklemeyi eklemek e, suretiyle olmakta. E, gazlı fren on yedi. Gazlı fren on yedide benim evvelden e, uzun zaman kullanmış olduğum arka limon adını vermiş olduğum bir teknik vardı. Bu teknik neydi? Bu teknik önce gazı kapat, kapatılıyordu komple. Avuç içiyle e, elimi e, hafif kaldırıp avuç içini itmek, itmek suretiyle. O zaman baş parmakla gaz kapatmıyordum. Hafif elimi kaldırıp avuç içini ileri sürmek suretiyle gazı komple kapatıyordum. Peşine arka frene basıyordum. Peşine ön fren sonuna kadar. Burada arka fren e, oranında artık arka fren e, kullanımında yüzde olayı pek kullanmıyorum. Eskiden yüzde altmış beş falan diyordum. Pek anlaşılmıyor. Bu dolayısıyla artık ne diyorum arka fren kullanımı için? Hızlı basılsın, yavaş değil, hızlı basılsın arka fren. Kilitlenmesin, lakin kilitlemeye yakın basılsın, basılsın ve ayak çekilmesin. Bunları ifade ediyorum. Şimdi arka limon sistemi o zaman eski sistemi neydi? Gaz önce kapatılıyordu. Gazdan önce sisteminde önce arka fren peşine gaz kapatma olayı vardı. Arka limon sisteminde ise, ise önce gazı komple kapatma, peşine arka fren kitlemeye yakın kilitlenmesin, hızlı basılsın, ayak çekilmesin, peşine ön fren sonuna kadar. Arka limon sisteminin eski sistemi buydu, versiyonu buydu.
Ee, bu arka limon tekniğini de bu silkelemeyi şimdi ekleyerekten e, gazlı fren on yedi olmuş oluyor. Gazlı fren on yedi o zaman nasıl oluyor? Gaz henüz açıkken baş parmak aşağıda, diğer parmaklar manetin üzerinde, gaz bu şekilde verilmekte. Gazlı fren on yedide. Önce gaz kapanacak ama gaz kapatılırken komple kapanacak ama silkeleme yapılacak. Yani gaz yine sonuna kadar kapatılacak ama belli bir noktaya kapatılıyor diyelim. yüzde otuz, yüzde kırklara kadar diyelim. Bu noktada hafif bir silkeleme yapılıyor. Yani gazı kapatırken hafif bir açma, tekrar sonuna kadar kapatma. Peşine arka fren hızlı basılsın, kitlemeye yakın kilitlenmesin ve ayak çekilmesin arka frenden. Peşine ön fren sonuna kadar. İster yumuşak, ister sert. Ee, yani bu da arka limon sistemine bu silkeleme adını verdiğim bir ekleme olmuş olmakta. Ee, bu da gazlı fren on yedi oluyor. Gazlı fren on altı eski gazdan önce sistemine bir ekleme yapmış oluyoruz. Silkeleme. Gazlı fren on yedide eski kullanmış olduğum arka limon tekniğine bir ekleme yapıyorum bu silkelemeyi. Bu şekilde. Gazlı fren on altı ve gazlı fren on yedi.